Evet arkadaşlar, herkese merhaba merhaba ve en kocamanından merhaba. Bugün yine çok güzel bir ürün kutu açılışı ve incelemesiyle beraber sizlerle beraber hep beraber Patroncum kanalında buluşmaya devam ediyoruz. Bugün Monster markasına ait Pusat Virtual 7.1 RGB Gaming Headset oyuncu kulaklığını inceliyor olacağız. Ürün gerçekten çok güzel bir kutu tasarımına sahip. Ürünün kendisi de çok güzel. Çünkü bu üründe bir sürücü yok şu an için. Direkt tak ve çalıştır. 7.1 sistemi de aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. RGB aydınlatmaları olsun, ses açma kapama olsun, sesi yükseltme, mikrofonu açma kapama, bunların hepsi küçük bir kumandası var. O kumandadan idare ediliyor. Hadi bakalım şöyle kutuyu şöyle bir güzelce açalım. Ürüne bir bakalım. Bu arada siz de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, işte likelamayı, yorum atmayı falan filan <laughs> unutmazsanız bizler de çok memnun oluruz. Çünkü Patroncum kanalı kendi imkanlarıyla ürünleri alıp sizlere tanıtmaya çalışan bir kanaldır. Hadi bakalım şöyle kutuyu açıp ürünü bir inceleyelim. Evet, kutuyu açınca ürün bizi direkt karşılıyor. Bir tane de kutunun içerisinde kullanma kılavuzu var. Şöyle ürüne baktığımızda güzel detaylarını söyleyebilirim. Paketlemesi çok güzel olmuş. Poşetleme sistemi, özellikle koruyucu bantları ve özellikle kafa bandında sağ ve solu belirten küçük bir ifadeler var. Bunlar da gayet güzel diye söyleyebilirim. 50 mm sürücülere sahip. RGB olmasa da aydınlatmalı bir mikrofonu var. Mikrofon sabit fakat hareket edilebilir vaziyette. Güzel bir kumandası ve örgü kablo sistemiyle bence gayet başarılı diye söyleyebilirim. Şöyle ürünü bir inceleyelim, ardından ses performansını deneyelim. Mikrofon performansını şu an için size gösteremedik ama mikrofon performansı da gayet güzel. Karşı tarafa sesinizi iletiyor. O konuda da bir sorun yaşamayacağınızı düşünüyoruz. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Daha önce de dediğimiz gibi kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, likelamayı, yorum atmayı, paylaşmayı unutmazsanız bizler de çok memnun oluruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, cici cici kalın.